Merhaba oyun severler, bugün sizin karşınızda yepyeni bir videoyla beraberim. Bugün eFootball ligimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce bir kadromuza bakalım, ondan sonra mükemmel maçlar bizi bekliyor diye umuyorum. Kadronun son hali böyle: Ronaldo, Neymar, Messi, Thomas Müller, Modric, Kroos, doksan bir Hernandez. doksan'a kadar yükselttim artık. doksan dört Van Dijk, seksen üç. Yani bir Noe, e, bir Victor Hugo kaldı ama Victor Hugo'nun yeni de şey alacağım arkadaşlar. Hatta bu videomu alacaktım ya ben. Bir dakika bakalım, bu videomu alacaktım yoksa hafta bir video, e, pardon hafta dedim. Pazartesi günü mü, pazar günü mü alacaktım, bir bakayım. O özel lisans bir şeyler dedi. Lorke gelmiş. Kola. O Ümit, Ümit abi bu videoyu çeker. Ümit abi bu videoyu çeker. Çünkü onu sevdiği futbolcular gelmiş. doksan, seksen altı Cristiano Ronaldo. Kaça kadar basabiliriz bu Ronaldo'yu? on dokuz seviye. Futbol tarihinin en büyük yıldız ismi Cristiano Ronaldo'dur yani, bunu asla unutmayın. Bak seksen bir ay gelmiş, seksen S F Kole ve Lorke gelmiş. Tam Ümit abi yani biz burada top alsak bize gelmez. O yüzden biz denemiyoruz. Yani paramız yok zaten. Burada ondan sonra kim gelmiş? Bunları falan pek umursamadım. Burada yıldız anlaşmada, adaylı anlaşmalarında şöyle güzel bir... Neyse, bizim amacımız bu değildi. Buraya ne geldik ki? Standart futbolcular diyeceğiz. Bu video muydu yoksa kimin? Bu arada Lewandowski en pahalı futbolcu. Ben daha buradan Ronaldo, bak bu Ronaldo alacağım. Bu efsane Ronaldo yerine bir de bunu alacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi şöyle bir aşağı gidelim. Ya burada bir de of İbrahimovic be. Kral ne oldu sana be? yetmiş altılık alıyor seni be. Ramos çıkacağım mı artık? Ramos, Ramos ben geçti mi acaba ya? Ramos seksen bir şey de herhalde benim en son gördüğüm ya. Suarez başka bir kral. Keşke şuradan ismini aratabilseydik ya. Icardi, Galatasaray Icardi hayırlı olsun diyoruz bu arada. Ama büyük bir Adama Traore geldi mi onu bilmiyorum. Onunla ilgili bir bilgim yok da. Icardi geldi gibi şey yaptı bana.
Beyler Ramos yok. Abi biz filtreledik mi bunu ya? Ramos'un şu anki takımı şey değil mi? Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain nerede? Bir yukarıda olacak. Paris Saint-Germain de yukarıda. Dur ben Ramos'u buradan bulamıyorum o yüzden diyorum. Hmm, Paris Saint-Germain. Pozisyon. Stoper. Aha burada. Sergio Ramos seksen bir forvet. Ramos alalım arkadaşlar. yüz yirmi verdik. Ramos'u alak. Defans Ramos bizim işimize çok yarayabilir. Şimdi de Ramos'la beraber basacağız büyük ihtimalle. Ramos'u çok güzel bir şekilde alıyoruz. Ufak bir ses verelim. Ama Ramos yakışıklıymış bu arada. Da bıyıklarının sakalları biraz kısa görünüyor sadece. Ondan atladım ben. Onun harici buradan ben alabileceğim başka futbolcu. En fazla stoper zaten biz bunu aldık.
You don't know me anymore.
Yani burada stoperler var sadece ya.
Ooh, yeah.
Ya da
It's like ooh.
ben maç içerisinde sonra. Bu video biraz uzun olacak arkadaşlar. Tahmin ettiğiniz gibi bakın şu anda beş dakika geçti bile, biraz uzun olacak. Lütfen bu videoya bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Yine bir maç oynayacağız. Ama umarım bu sefer maç esnasında video donmaz. O yüzden maç atamıyoruz. Evet. Geçti mi ben yani? Geçmedim değil mi? Burada seksen bir. Şimdi seviye antrenmanı diyelim. Önce bakalım kaça kadar yükselecek. Şimdi buradan bu iki D P veriyoruz. Seni biraz yukarı alayım. Buradan da veriyoruz. Ön izleme diyoruz. yirmi bir kadar yükseliyor. Biraz daha verelim. on sekiz oldu. İki tane daha verdim. yirmi bir olması lazım. Evet, yirmi bir oldu. Ya tahminim bir doksan doksan seksen doksan doksan bir bir şey bekliyorum ama. Bakalım Sergio Ramos'un özel kart şeysi çıktı. Gerçekten çok iyi. Ee, şu tarafa ihtiyacım yok fazla. Eylem diyeceğiz. Bakalım seksen birden bir doksan bir. Top sürme. Dur, top kont-, kontrolü. Sıkı top tutma çok, bunlar çok şey. Bitiricilik. Kafa vuruşu doksan. Kafa vuruşları çok önemli, doksan iki. Duran top kullanımı altmış sekiz. Şeyde falso yetmiş sekiz. Bundan işte ofansif farklılık seksen yedi. Agresiflik doksan bir. Gerçekten çok iyi. Ee, onaylıyoruz. Bu maç, bu videoda hatırlıyordum. Bir an Victor Hugo'yu görünce Sergio Ramos aklıma geldi zaten. Sergio Ramos takıma hayırlı olsun diyoruz. Şimdi takıma Ramos'u alıp güzelce bir maç oynayalım. Videoyu da güzel bitirelim. Başka da bir isteğimiz yok.
Şimdi şuradan giriyoruz takım oyununa. Ee, Victor Hugo'nun bize bayağı yardımı dokundu. Onun için çok teşekkür ediyoruz Victor Hugo'ya. Şimdi Silik Sergio Ramos alıyoruz. Memnun olmasam her zaman, memnun olursam bile her zaman Victor Hugo'yu maçlara alacağımı şey yapabilirsiniz. Nerede Ramos? Burada Ramos. doksan bir Ramos. Özel kart değil, normal kartı. doksan bir Ramos. iki bin beş yüz seksen sekiz takım gücümüz var. Onu üç bine zorlayacağım ben artık. üç bin oldu, benim için hiçbir problem yok. Şimdi etkinlik diyeceğiz. Ee, ilki bitirdik, ikinci bitirdik. üç. Kullanıcı maçları, Y Z maçları. Şimdi bunlar var. Ya bir şey diyeceğim. Buraya niye Ronaldo'nun şeyini koymuyorsunuz ki resmini? Tövbe estağfurullah ya. O üç tane onluk on D P, on bin D P'lik Antonio verecek. Bunu da e, ilerleyen zamanlarda video esnasında da olsun, video dışında da olsun. E, Ronaldo'ya bir video çıkacak. Bu Ronaldo özel kartı yerine bu Ronaldo alacağım. Bakalım doksan dörtlük bu Ronaldo mu daha iyi, yoksa e, yeni alacağım Ronaldo mu? Ben onu merak ettiğim için onu şey yapıyorum. Bu doksan dört, öbürsü seksen altı. Bu, bu, bu arada bunu doksan iki mi almıştım? Bir şey almıştım. doksan dörde kadar yükseldi. Oyuncu üzerinde yine ofansif gizli falan oynuyor. Çok iyi. Ramos yukarı bakıyor. Neuer yukarı bakıyor. Çok iyi. Ee, Lewandowski yukarı bak ama Ronaldo oynatmak lazım ya. Ronaldo'yu aşağı baksa da oynatmak zorundayız. Ne biliyor musunuz? Çünkü Old Trafford. Old Trafford yıldızı Cristiano Ronaldo. Kim ne derse desin benim için Old Trafford'un yıldızı Cristiano Ronaldo. Bruno Fernandes olabilir, Rashford olabilir, e, ne bileyim Alexander Arnold olabilir. Ama benim için Cristiano Ronaldo. Hiç kimse de buna bir şey diyemez. Hadi başlayalım. Klasik başlangıç. Old Trafford'da mükemmel bir maç, mükemmel bir atmosfer ve Old Trafford'da Cristiano Ronaldo efsane yıldızın vuruşuyla başladı. Şimdi Alexander Arnold. Şöyle oynadım. Scholes. İlk dakikalardan bir foul. Thomas Müller. Messi'den arkaya çok iyi bas. Modric bıraktık. Neymar. Neymar oynadı hemen Hernandez'e. Hernandez bıraktık. Neymar. Scholes. Messi tam gelirse. Gördüm seni Neymar. Çok iyi aldın. Neymar. Neymar. Ya Neymar. Neymar'a çalım atacağım da işte çok agresif çalımlar atıyor bazen. O yüzden uzak yerlere top kaybı olabilir. Bu arada iki kişi birden girdik. Cristiano Ronaldo. Benim mekanımda beni geçemezsiniz dedi Ronaldo. Şimdi pasını yine verdik. Ya Messi. Biraz daha önde kalansan çok iyi olacaktı. Şimdi Modric. Modric bıraktı Neymar'a. Neymar geçmedi.
Bak Ronaldo da bile ön baskı yapıyor artık yani. Bu da kaptanlık Baduan da kimde ya? Ronaldo göremiyorum kaptanlığı. Ha şimdi gördüm. Bir önceki videoda yoktu. Bir önceki maçta yoktu çünkü Ronaldo'nun kaptanlık pazuvanlığı. Dedim herhalde kaptan mı değişti dedim. Bu arada Messi'den gidiyor top. Sıkıntı yok. Hocam iki top birden var bu arada. Tam onu yok ettik. Sergio Ramos. Sıkıntı yok Ramos yani. Ramos bende PES'te e, PES'imi bir de Ramos bende doksan dörtlük basılmamış hali vardı. Ya. Bak şimdi son kez bastım. Şimdi Messi, Ro pardon Neymar, Ronaldo. Bir yandan Messi dedim ya. Şaşırdım. Neymar'dan Ronaldo diyecektim. Messi'den Ronaldo diyordum az daha. Sıkıntı yok arkadaşlar. Video esasında böyle şey olabilir. Heyecandan olmalı. Herkes hata yapabilir. Sıkıntı yok. Şimdi Scholes. Çok iyi bıraktık Thomas Müller. Müller. Bırakma Müller. Ronaldo Müller paslaması. Yine Müller. Hadi be. Kale ağzına çok yakın paslaşmalar oluyor. E, ortalar oluyor bazen. O da sıkıntı yaratıyor. Hocam. Messi'nin boyu küçük ya, hoca hocam görmüyor. Yoksa Ronaldo falan olsa garanti görür. Şimdi Thomas Müller. Pası verdik. Scholes. Ondan Ronaldo. Vur oğlum Thomas Müller. Çok yakından kaçtı ya. Bayağı yakından kaçtı ama işte bunları kaçırmamak gerekiyor arkadaşlar. Bunları kaçırırsak sıkıntı büyük. Çünkü bizde bir söz vardır. Biliyorum, bilmiyorum size o da. Atamayan atarlar diye bir söz vardır bizde. O yüzden diyorum yani kaçırmamak gerekiyor ki. Çarpar. Şimdi Ronaldo. Bıraktık. Neymar. Neymar da oynadı. Messi. Ya nasıl vuruş ya? Ayağına mı oturmadı anlamadım ki ben. Thomas Müller. Yine Modric'e. Ver Scholes'a. Scholes Modric. Modric oynadı. Bitirme hakem. Bitirme hakem ya. Orta açıyorum ya. Suç neredeydi biliyor musunuz? Ben Modric'e geri pas verdim. Ben Modric ya orta açtım ve kaleye vuracaktım. Ben niye arka arkasından Ronaldo döndüm ki? Bir dakika mı verdi? Dakikaya da bakmadım. Kaç dakika verdiğine de bakmadım. Şimdi Messi. Geçmedi. Geçiyoruz bir kez daha. Yine Messi. Messi açtı. Ronaldo. Allah ne.
Sıkıntı yok reis, sıkıntı yok. Sen işini yaptın, senin bir gol, senin golün tamamen ikinci atsan da aslında güzel olur da işte senin, senin bir golün var, senin için sıkıntı yok. Sen zaten Old Trafford'un yıldızısın ya. Sen atsan ne olur, atmasan ne olur yani artık sen Old Trafford'un yıldızısın. Aman şimdi Neymar. Ya o nasıl pas ya. Aldı Ronaldo. Abi kaç kişi duruyorsunuz önümde ya siz? Siz bana Çin Seddi mi kurmaya çalışıyorsunuz, ben anlamadım ki. Şimdi ön direğe tarafına doğru açmamış. Ronaldo'ya gelir mi? Ronaldo. Arkaya bıraktık. Geçirme Ramos. Koçum adamsın. Aç ortanı da. Oy. Ramos'un açtı ortaya beğendim ama bak yalanım yok. Çünkü tam Thomas Müller'in ayağının dibine doğru attı. Suç Thomas Müller'de. Açtık. Neymar. Yine çok kritik geldik. Yine çok iyi geldik. Bu atakları sık yapmamız lazım bu maçlarda. Beyler gol önemli değil. Önemli olan takımımız, takım oyunumuzu ortaya koymak. Şimdi Modric. Şu an sanki Fenerbahçe Dinamo Kiev maçı gibi maçında gibiyim biliyor musunuz? Dün akşam Fenerbahçe'nin aldığı o galibiyetten sonra yani gerçekten bu maçı bana anımsattı az önce. Bu şutları kaçırmak gerekiyor. Her vuruş, her pas, her bir pozisyon bizim için altın değerinde. Hadi beyler. Neymar bıraktık. Modric bıraktık. Messi. O top nerede? Scholes. Lewandowski. Helal olsun lan Ronaldo. Hem aşağı bakıyorsun. Hadi. Çok hızlı bastım. Tamam tamam. Çok hızlı bastım. Çok hızlı bastım. Bir de hadi de bağırdım ya, ben öyle gülüyorum. Burada çok hızlı bastım ya. Birazcık oğlum zaten Ronaldo biraz da yerden gitse doksandan mükemmel gol. Cristiano Ronaldo çok yoruldu kral ya. Kral kusura bakma, seni biraz daha oynatmak zorundayım. Modric, Modric. O nasıl bir hareket la? Van Dijk'tan çok güzel bir pas Cristiano Ronaldo ama offside. Offside. dört numara. Kendini nereye atıyorsun ya? Ronaldo tam Modric'i tam çizgide tutuyor. Şu an Modric offside'de değil. Her top bak şu an şuradan bir atak gol, bak bir atak gol.
Messi. Messi. Bıraktık. Sukos. Uy. Abi süper vurdu. Nasıl kurtarıyor kaleci ya? Vallahi bıraksa on numara gol ya. Helal olsun lan Sukos. Ortaya biraz ortaya. Ee, küçük vuruşunu Ramos kullansın hadi. Belki sans getirir ya adamın ilk maçı. Hadi Ramos. Açtık. Ramos atıp atma atma pardon konuşamadım. Ama gekilere bir oyuncu attılar. Neymar. Messi bıraktı. Thomas Müller. Bu oyun dönecek dedi. Bu oyun dönecek dedi Thomas Müller. Gerçekten çok güzel gol. Tebrik ettim. Tebrik ettim. Tam doksan, tam doksan. Bir de bu açıdan izleyelim. Gerçekten mükemmel bir gol. Bu oyun dönecek dedi Thomas Müller. Tebrik ediyorum. İşte bu goller, bu vuruşlar çok önemli arkadaşlar işte. Ronaldo. Ya kral bugün çok yoruldu. Vallahi ama hakkını da verdi ya. Helal olsun. Bugün çok yoruldu ama hakkını verdi. İşte şu an burada Ronaldo kötü diyen kişilere gelsin bu video. Sizinle her türlü konuda yarışabilirim. Bu lafımı da unutmayın. Bir videomun altına salak salak yorumlar yazıyorsunuz. Ondan size yine ben şey yapıyorum. Altına yorumdan size laf sokuyorum. Burada da karşılaşlar. Ronaldo dünyanın en iyi futbolcusu şu an. Şu an. Mar- rahmetli Maradona dünyanın en iyi futbolcusuydu. Şu anda Ronaldo. Adam yere bakıyordu. Bak Lewandowski üst tarafa baktı. Lewandowski'yi almadım. Ronaldo yere baktı, Ronaldo aldım. Ve aslan Reis'i Ronaldo sayesinde yendik. Maç adamda kim desem Ronaldo. Niye biliyor musun? Adamın adam emeğiyle alıyor. Neyse severler, videonun sonuna geldik. Ramos'u aldık. Mükemmel bir maç oynadık. Ve galibiyetle döndük. Şimdilik kendinize bakın. Hoşça kalın.